Uluslararası Göçmenlik Günü sevgili seyircilerimiz, çok kıymetli bir konuğu ağırlayacağız bugün vesilesiyle. Başkent Üniversitesi Göç Araştırmaları Merkezi BÜGAM'ın müdürü Sayın Profesör Doktor Aytül Kasapoğlu bizimle olacak. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk Duygucuğum. Teşekkür ederim beni davet ettiğiniz için bu anlamlı günde.
İyi ki geldiniz. İyi ki geldiniz hocam.
<clears throat>
Süremiz kısıtlı, çok da uzatmadan e, sözü size bırakmak istiyorum. Araya da girmek istemiyorum işin doğrusu. Önemli bir gün ama içinde bulunduğumuz coğrafyada binlerce yıldır göçlere, gidenlere, gelenlere, gelip geçenlere alışkınız. Tabii her göç ayrı bir hikaye. E, göçmenlik kavramı üzerinden tabii savaşlar, ekonomik sorunlar, salgın hastalıklar, tarih boyunca göç hep e, önemli bir olgu olmuş. E, Uluslararası Göçmenler Günü'nde nasıl başlamak istersiniz?
Efendim, bundan yirmi üç yıl önce iki bin yılında Uluslararası Dünya Göçmenler Günü Birleşmiş Milletler tarafından anılmaya, kutlanmaya değer bulunuyor. Bunun arka planına baktığımızda bin dokuz yüz doksan yedide Filipinler'de bir toplantıda ilk defa Göçmenler Günü on sekiz Aralık olarak kutlandığını görüyoruz. Ama daha <clears throat> geriye gidersek de bin dokuz yüz doksanlarda Uluslararası Göçmen İşçiler ve Ailelerin Haklarını Koruma Konvansiyonu İtalya'da, Palermo'da imzalanıyor. Oraya da dayanıyor. Yani nereden bakarsanız bakın otuz yıllık bir olay. Halbuki ülkemizde düşünürseniz göç yolları üzerine tarih boyunca ta Türklerin Orta Asya'dan <laughs> gelmesinden başlayınız. Daha sonra işte Rumeli'den benim gibi gelenler, Kafkaslardan gelenler göç yolu üzerinde hepimiz göçmeniz. Hatta deniyor ki <clears throat> otuz üç kişiden biri göçmen şu anda Türkiye'de. Göçmen kökenli daha doğrusu. Ve Türkiye'miz, Birleşmiş Milletler'de yüz doksan üç ülke var. yüz doksan ülkeden göçmenin yaşadığı bu kadar çeşitliliği, zenginliği barındıran bir ülke. Tabii her göç bir umut. Başka bir ülkede bir yıl süreyle kalmak aslında göçmenlik statüsü kazandırıyor. Ama <clears throat> umutlar için ne riskler göz önüne alınıyor, ne organ mafyaları, ne insan kaçakçıların elinde canlar işte heba oluyor. Bu bağlamda tabii bu on sekiz Aralık Uluslararası Göçmenler Günü'nde sadece sosyal değil tabii ki, kimlik meselesi değil, hem psikolojik hem hukuksal hem siyasi <clears throat> bütün şeylerin, göçmenlerin haklarını savunmanın önemli olduğunu vurgulamak amacıyla bugünü tüm dünyada Bizim ülkemizde de işte yerel yönetimler, il idareleri, efendim üniversiteler, merkezler hepimiz tekrar tekrar bu sorumluluğumuzu yerine getirmek üzere bugün de aktiviteler planlıyoruz. Bunlardan bir tanesi de bugün bizim e, BÜGAM Başkent Üniversitesi Göç Araştırma Merkezi tarafından gerçekleştirildi. O kadar ilginçti ki e, bizim posterimizi benim yardımcım, müdür yardımcımız e, Olgu Karan, Hanzala, Handala, ben doğrusu bu kadar çok bilmiyordum. Bu bin dokuz yüz altmış dokuz yılında bu Filistin şeysini, mültecilerin durumunu canlandırmak için bir çocuk karikatürü çiziliyor. Bunu Naci, onların deyimiyle Naci Al-Ali denilen bir karikatürist çiziyor ve çocuk arkadan ve de hiç yüzü gözükmüyor. Filistin konusu ve oradaki sorunlar bittiğinde yüzünü göstermeye şey yapıyor, umutlanıyoruz. Ama maalesef karşı ajanlar tarafından bin dokuz yüz seksen yedi yılında karikatürist öldürülüyor ve o çocuk bin dokuz yüz altmış dokuzdan beri hala on yaşında, kırk sekiz yıldır on yaşında bir çocuk. Bizim bugünkü posterimizi tekrar tekrar hatırlatmak isterim, merak uyandırmak isterim. Orada Hanzala, kimilerinde Handala dediği bir çocuk Filistin'de kamplarda ve de şeysinde e, sırtı dönük, mutsuz, mülteci, ayakları çıplak, e, dünyaya sırtını dönük bir çocuk sembolize ettik. Bu buradan hareketle de zaten e, Dünya Göçmenler Günü'nde diğer birçok konu konuşulabilirdi. Türkiye'de tabii Suriye meselesi, Suriyeliler var. Ama biz bu, bu günümüzü daha çok bu e, en son altı Ekim'de yaşanan e, Hamas'ın İsrail'i bombalaması, onun karşılığında İsrail'in sınır tanımaz şiddet uygulaması kapısı, o yükselen e, şeyi krizi biz bugün e, katılımcılarımızla tartıştık. Ve e, Başkent Üniversitesi Uluslararası İlişkiler Bölümünden çok değerli hocamız e, Haluk Karadağ da katıldı.
Hı hı.
O çok özellikle o kadar e, katkılarda bulundu ki en ve bir soruyu sordu ve onu cevaplamaya çalıştı. Filistin'de dedi pozitif barış mümkün müdür? Yani pozitif barıştan kastettiği adil bir barış mümkün müdür?
Hı hı.
Demek istediğim Dünya Uluslararası Göçmen Günü'nde biz Başkent Üniversitesi olarak biz bugün gündemi yakaladık.
Ve de çok önemli tartışmalar yaptık. Bu bağlamda özellikle e, hocamın bu pozitif e, barış mümkündür sorusu adil bir barış mümkün müdür? Yoksa zorla susun, oturun, çatışmayın e, diye e, eski eşitsiz, adil olmayan düzenin sürdürülmesi anlamında değil.
Bu arada sözünüzü kesmek istemiyorum ama e, kıymetli yönetmenim Alp Alpak şu an ekrana getirdi o sözünü ettiğiniz e, afişi.
Evet, Handala, Hanzala, evet.
Hanzala e, son derece önemliydi. E, onu da sevgili seyircilerimize paylaşmak istedim. Buyurunuz efendim.
Evet, ben gerçekten bir komik çocuk işte şeysi gibi, posteri gibi gözüküyor ama çok anlamlı Filistin direnişinin sembolü. Ayakları çıplak bir mülteci. Zaten şunu belirtmem gerekiyor ki bugüne kadar on sekiz bin kişi hayatını kaybetti Filistinli. Bunun sekiz bini çocuk, dört bini kadın.
Maalesef.
Yani Birleşmiş Milletler şeysi, UNICEF temsilcisi zaten bu çocuk savaşı diyor. Çocuklar öldürülüyor. Bizim itirazımız buna. Yoksa biz antisiyonizm, antisemitizm eşitliği denklemi peşinde değiliz. Tabii ki Yahudilerin hakları ve de saygınlığını her zaman için göz önünde bulunduruyoruz. Ama çocuk katliamına, çocukları ırkçı saldırıların hepsine karşı olduğumuzu göstermek üzere biz bugün bu toplantıyı yaptık. İkinci şeyimiz de Filistinli, Türkiye'deki Filistinlilerin yaşadıkları sorunları anlatan Bilge Deniz Çatak Mersin Üniversitesi'nden o kadar güzel sözlü tarih çalışması bizimle paylaştı ki, geçmişte bu Filistinlilere siz gidin, sonradan geldiğinizde topraklarınızı hepinize tekrar iade edeceğiz diye kandırarak sürgüne yollamışlar ve hiçbiri bir daha geriye dönememiş. Bu hem bin dokuz yüz kırk sekizde oluyor hem daha sonra bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'nda. İki defa Filistinliler bulundukları, yaşadıkları topraklardan, ülkelerinden, Gazze'den ve Şeria'dan sürgün ediliyorlar. Ve bizim Türkiye ülkemizde olanlar, ben dedim ki bugün konuşma bittikten sonra biz vaktiyle hep Alman Nazilerinin Yahudilere çektirdikleri mezalimin filmleriyle büyüdük. Hiçbir zaman böyle kendisi mezalime uğramış bir ulusun diğer işte toprakları paylaştığı, ortak yaşama kültürünü benimseyeceği ülkede soykırım yapacağı asla aklımızın bir köşesinden geçmezdi. Ve bugün bu Duyduklarımız işindikleri içimizi acıttı. Gerçekten şu anda yaşananlar zaten bin dokuz yüz kırk sekizde devlet kurulduktan sonra İsrail buradaki topraklara milyonlarca yeni Yahudi geliyor, yerleşiyor ve mevcut esas topraklarda oturan Filistinlileri göçe zorluyorlar şiddete başvurarak. Ve bunlar dünyanın her yerine gidiyorlar. Türkiye'ye de geliyorlar, Lübnan'a da gidiyorlar, birçok yerde. Bulundukları yerde de hala kamplarda yaşıyorlar. Ve üçüncü konuğumuz da bu şeyde Gazze'de apartheid, bu ayrımcılık yapılan ülkelerin, Güney, Güney Afrika'daki rejimi anlatmak için biz daha çok apartheid rejimini kullanırız. Ee, Sidar Bayram e, hocamız da <clears throat> medya ve arkeolojisi yaparak bu Gazze'deki bölünmeyi, kentin nasıl parçalandığını, öyle caddeler var ki ön tarafı İsrail'de çok modern, çok güzel. Arka tarafındaki alt katları, çünkü şehri böyle duvarlar bölüp kampları ayırdıklarında alt katları Filistinliler ve üst katlardan şeyler, İsrail şeyleri, vatandaşları, rezidans, oradaki oturanlar çöplerini aşağı atıyorlar. Ve bunları anlatan resimler, görseller inanılmaz kentteki ayrımcılık, apartheid rejiminin uygulamalarını bize anlattı, paylaştı. Hepimiz gerçekten bugün iyi ki Başkent Üniversitesi BÜGAM bu Filistin davasını konu edindi, bunu tartıştı, gündeme getirdi. İnsanlar arasındaki ayrımcılığı, özellikle göçmenler üzerinden yapılan her türlü ırkçı saldırıyı telin etmek üzere biz de bugün ekonomik, psikolojik işte ayrımcılıklar, dışlanmalara karşı en güncel olan noktayı ele alıp inceledik. Ne kadar vaktim var bilmiyorum ama benim esas söylemek istediğim birkaç bir şey daha var.
yedi dakika var. Rahatlıkla söyleyebilirsiniz hocam.
Evet, peki. Ben aslında sosyolog olarak bu göçmen politikaları çok insan merkezli buluyorum. Bu insan merkezi, yani aslında tek bir dünyada yaşıyoruz. Bu dünyada ayrıca bitkiler, hayvanlar, toprak, doğal çevremiz de var. Afette gördük, altı Ekim'de Filistin'de gördük, altı Şubat'ta da Kahramanmaraş merkezi depremde gördük. Bütün insanlar Türkiye'nin on bir ilinden on dört milyona yakın insan nüfus hareketli yaşadı. iki üç milyon insan göç etti. Bunların içerisinde göçmenler de vardı, Suriyeli göçmenler de vardı. Ama sadece insanlar ve bazı insanlar daha saygın ve de onların hakları gözetiliyor. Göçmenler en altta, en E, ne denir? Ötekileştirilenler bizim kavramlarımızdan birisi de o bu. Ötekileştirilen, ayrımcılığa uğradan, insan onuruna yakışmayan davranışlar içerisinde e, bulunularak e, yok farz edilen, invisible dediğimiz duruma düşürülen. Ama bana göre sadece insan değil, afetlerde, göçlerde aynı zamanda bu hayvanlar da, bitkiler de insanlar gibi zarar görüyor. Hepsini bir bütün olarak ele almalıyız. Sadece bazı insanları üstün özellikleri nedeniyle kayırmamalıyız. Bütün bunlar bu çerçevede baktığımda çok insan merkezli bir paradigmadan baktığımızı, halbuki Bruno Latour benim son zamanlarda en çok önemsediğim sosyoloğun tek dünyada bütün bu canlıların, bütün türlerin birlikte haklarını, mesela iklim krizi var şu anda, sadece insanlar iklim krizinden göç etmiyor. Kuşlar, diğer canlılar, <clears throat> bütün hepsi, toprak verimsizleşiyor. Şimdi Türkiye'de bakıyoruz, bitkiler, ürünler hepsi kuraklıktan etkilendiler. Bir bütün olarak hepsini birlikte ele almamız, bütün bakışımızı revize etmemiz gerekir diye düşünüyorum. Bu bağlamda da tekrar günümüze, güncel konumuza dönersek, belirsizlikler ve arafta kalan durumlar var. Bunlara itirazım var. Diyorum ki çocuklar eğer masumsa niye öldürülüyor? Hem masumiyet hem düşmanlık. Yani asker değil veya savaşçı değiller ama on sekiz bin can gidiyor, bunun sekiz bini çocuk. Veya bu İsrail ve Amerika çok güçlüler ama güçlü oldukları halde neden bu kadar korkup kendilerini bu kadar fazla şiddet uygulamaktan alamıyorlar? Mesela Amerikan Temsilciler Meclisi'nde e, İsrail karşıtı antisiyonizmle Yahudi karşıtlığı eşittir e, kararı çıkarıldı. Yani İsrail'i kınamak Yahudilere karşı olmak olarak ele alındı. O kadar belirsizlikler var ki. Aynı zamanda bir Alman, bizim sosyolog, çok önemli bir bilim adamımız Jürgen Habermas, o kadar saygın bir bilim adamı kalktı, bir bildiri imzaladı. İsrail'e karşı çıkmak bütün Yahudilere karşı çıkmaktır dedi. Bizler işte bu yaptığımız toplantılar, göçmenlerle ilgili yaptığımız toplantılar vesaire hem akademik konuları hem güncel konuları birlikte ele alarak, tartışarak katkılarımızı yapmak, sadece bir günle sınırlı kalmadan kuşkusuz ve interdisipliner olarak merkezimiz interdisipliner, uluslararası ilişkiler, tarih, şeyse, iktisat bölümü, tıbbı, hepimiz, hukuk fakültemiz, bütün öğretim üyelerimiz hep birlikte Sadece dediğim gibi göçmen, göç meselesi sadece Türkiye'nin, sadece şeyin değil, bölgenin sorunu değil. Bir istatistik vererek sözümü tamamlayayım. Şu anda yüz elli milyon olan göçmen son on yılda iki yüz on beş milyona çıkmış. iki yüz elli yılında da, pardon, iki bin elli yılında da dört yüz elli milyon göçmen olacakmış. Bu ne demek biliyor musunuz? Dünya nüfusu sekiz milyara yaklaşıyor. sekiz milyar nüfusun içerisinde dört yüz elli milyon göçmen yaşayacak.
Evet.
Ve bunların hakları, statüleri, yaşadıkları sorunlar hepsi bütün dünyanın sorunu. Sadece gelişmiş ülkeler değil, gelişmekte olan ülkeler, göç alan ülkeler, göç veren ülkeler. Hepimiz hep birlikte geleceğe daha umutla bakmak için aynı dili konuşmak zorundayız. Birbirimizle diyalog kurmak zorundayız. Güçlünün zayıfı ezdiği, bugün çok güzel bir laf da öğrendim. Ezilenlerin şiddeti skandal olur dedi Siyar Bey, Siyar Bayram, medya antropoloğu, medya arkeoloğu, antropoloğu değil arkeoloğu, yani medyanın geçmiştekilerini karıştırıyor, bakıyor. Çünkü güçlüler sürekli şiddet uygulama hakkına sahip.
Evet.
Ezilenler şiddet uygulandı da skandal oluyor diyor. İşte şimdi bizim Gazze'de Hamas'ın ilk bombayı atıp böyle bir şeyi başlatması da bizim için e, belki terör eylemi ama aynı zamanda bir takım şeyler içinde, bazı kişiler içinde ve bazı görüşler içerisinde de kaçınılmaz olarak sadece bölgeyi değil bütün dünyayı uyarmak için. Özellikle de Batı ile işbirliği yapan Arapları biraz daha sorumluluğa davet etmek için bir eylem. Tabii ki terörü tasvip etmiyoruz. Son sözüm de bu olsun. <laughs> Teşekkür ediyorum.
Hocam çok teşekkür ediyoruz. Ağzınıza sağlık. Hepimizin kalbinden, gönlünden geçeni çok e, bilimsel veriler ışığında, araştırmalar ışığında ifade ettiniz. Çok sağ olunuz katıldığınız için.
Ben teşekkür ediyorum bu fırsatı verdiğiniz için. Her zaman çıkamıyorum ama bugün bu günün onuruna saygı göstererek ben de sorumluluğumdan kaçmadım. Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Çok sağ olunuz.